Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Vio Gaming'den Yiğit. Skywars oynayacağız. Ben böyle yeni yeni şeylere başlıyorum hep. İyi başladık ya. Şimdi bir tehlike yapıp şunu öldüreceğim. Öl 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 öl. Helalsin be. Giy şunu, giy şunu, giy şunu. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Tamam. İyi ki buraya gelmişiz. Şimdi patlatalım. Şu demirin bol, bol olduğu yerde. Hmm, ilk önce ağaç kesmemiz lazım. Aynen. O okumuz doldu. Adam kit aldı büyük ihtimalle arkadaşlar. Burada kit, kitler de var. Ama ben kit sevmem. Yani adam oktan korkar mı be? Erkek adam oktan korkar mı be? Şöyle. Çalışma masası nereye gitti? Abi odunlar niye lagda hep? Ben şunu alırım. Çok server laglı ya. Hack, hack. Adam bildiğimiz hack. T N T ile patlatacağım arkadaşlar. Gelişini de nasıl öldüm ben ya? Hack hack. Diyorum, başka bir şey demiyorum. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.